Kır çiçeklerinden bir buket yaptım. Sana sunmak için öğretmenim. Kokladım, kokladım, hep sen kokuyordun. Bin bir dağdan topladım. Lütfen kabul buyurun öğretmenim. Dünyadaki tüm çiçekleri sunsam sana, az gelir, yine de yetmez öğretmenim. Kitaplar dolusu öyküler yazsam sana, dünyada kağıt kalmaz seni yazmakla öğretmenim. Sen gökyüzünde parlak yıldızlar gibi uzaksın. Akşam karanlığında baktığımda hep yanımdasın. Denizler gibi berrak, ummanlarda limansın. İçimdesin, kanımdasın, içtiğim sudasın öğretmenim. Seninle yoğruldum, özüme örnek aldığım insansın. Her şeyden yakın, beni doğuran anam, beni koruyan babamsın. Yunus'un Tapduk'a köle olduğu gibi kırk yıl kölen olsam, yüz bin kere kırk yıllar az gelir öğretmenim. Bana balık yemesini değil, tutmasını öğrettin. Hamurumu sen yoğurdun, şeklini sen verdin. Başaktan dökülmüş buğdaydım, değirmende öğüttün. Ham değilsem dalda, senin eserindir öğretmenim. Sayfalar dolusu dizeler dizsem, yazılar yazsam, seni tam manasıyla tasvir edip anlatamam. Değişik gülümseyişinle sınıfa girişin başka. Beni sevdiğin gibi ben de seni seviyorum öğretmenim.
Verdiğin bilgiler bana ışık olacak, yön verecek. Dünya var oldukça sana sevgim bitmeyecek. Çünkü bu toprak senin, tohumunu sen ektin. Hasat mevsimi senin, hazan olmayacak öğretmenim. Hasat mevsimi senin, hazan olmayacak öğretmenim. Şiir Abdurrahman Bulut. Seslendiren SernilDestina.